Mülakat bazı insanların korkulu rüyası olsa da bazı insanlar için bu görüşmeler oldukça heyecan verici ve profesyonel adımlardır. Mülakatta ustalaşmak ve görüşmeyi de geçmek için birkaç adım daha atmalısınız. Bunun için bazı özelliklere sahip olmanız gerekiyor. Kendinizi geliştirmek için takip etmeniz gereken adımları sizler için araştırdık. Gelin birlikte detaylara göz atalım. Öncelikle doğru düşünce yapısına sahip olun. Bazı insanlar için mülakatlar, özellikle sizden önce çok insan varsa oldukça zor olabilir. Derin derin nefes alın ve sakinliğinizi koruyun. Asıl önemli olan ilginizi ve beyninizi gösterecek doğru soruları hazırlamaktır. Bunun için önceden bazı sorular hazırlamanız faydalı olur. İyi konuşma başlangıçları yapın. İlk izlenim çok önemlidir. Mülakatlar çoğunlukla biraz huzursuz edici bir konuşma ortamı yaratır. Dolayısıyla doğru başlangıcı bulmak çok da kolay olmayabilir. Başlamak için gerginliğinizden arınmanız gerekir. Zayıf yanlarınızı gizlemeyin. Mülakatı yapan kişi size en zayıf yönlerinizi sorduğunda iyi bir cevap vermek kolay olmayabilir. Ne yaparsanız yapın, en zayıf yönünüzün çok fazla çalışmak olduğunu söylemek gibi klişe cevap hatalarına düşmeyin. Mülakatta kendine olan güveni korumak kolay olmayabilir. Ancak bu kendini beğendirmenin en önemli kısmıdır. Kambur oturmanız, sürekli yüzünüze ve saçınıza dokunmanız ya da gözlerinizi devirmeniz kötü görünmenize neden olabilir. Bu kontrol edilmesi zor bir durum olabilir. Ancak bu alışkanlıkları mülakat sırasında kontrol edebilmelisiniz. Beden dili doğru kullanılmalıdır. Ağırdan alın, mülakatta zamanınızı kullanın. Soruları yeterince düşünerek cevaplar verin. Hemen işe başlayacakmış gibi davranın. Hali hazırda işe alınmış gibi davranmak ekstra bir çaba olabilir ancak rakiplerinize karşı bir adım öne geçmek için yararlı olabilir. Mülakatta ustalaşmak için bazı adımları atmak tek başına yeterli olmayabilir. Bu adımları hangi tekniklerle atmanız gerektiği de önemli. Bunun için bazı eğitimlerden yararlanabilirsiniz. Enstitü tarafından sunulan uygulamalı mülakat teknikleri eğitimi oldukça yararlı olacaktır.